Bir şey var. Bunda da hiçbir şey yapmak istemiyorsun. Fosur fosur uyuyorsun. Dünya böyle o an çok iyiyken şu an çok kötüymüş gibi. Böyle normal sana iyilikte bulunan annem mesela. Gece uyurken üstüne açıldığında örten annene yani sanki böyle dünyanın en kötü insanıymış gibi bakabiliyorsun. Manik atakta 3 gün boyunca uyumadığım zamanı hatırlıyorum ben. Gözlerim yorgun böyle. Gözlerimden uyku akıyor. Kafayı yastığa koyuyorum. Ama böyle düşünceler böyle aklımı kemiriyor böyle. Sürekli böyle düşünceler, düşünceler. Yani çok gereksiz şeyler düşünüyorum. Mesela aynı anda birçok farklı şey düşünebiliyordum. 3-4 tane farklı şey düşünebiliyordum. Durduramıyorum böyle düşünceleri. Yani kafayı koyuyorum yastığa, uyuyamıyorum. Aynı şekilde depresif dönemde de günde 20 saat uyuduğum zamanları hatırlıyorum. Yani sadece namaz vakitlerinde kalkıyordum, namaz kılıyordum, ondan sonra yatıyordum. Yani öyle bir hayatım vardı.
Peki elinin titrediğini fark ettim. Yani bu hastalığın yan etkisi mi?
Bu hastalıkla alakalı bir durum var mı bilmiyorum ama bu hastalıktan önce de bende vardı.